İş kazası ve meslek hastalığı halleri, askeri tatbikat ve manevralarda sağlanan sağlık hizmetleri, afet ve savaş hali nedeniyle sağlanan sağlık hizmetleri, aile hekimi muayeneleri, kişiye yönelik koruyucu sağlık hizmetleri, sağlık raporu ile belgelendirmek şartıyla organ, doku ve kök hücre nakilleri, kontrol muayeneleri, 19 Mayıs 2011 yılında Kütahya Simav'da, 23 Ekim 2011 ve 9 Kasım 2011 yılında Van'da meydana gelen depremler sonucunda yaralanan ve sakat kalanlara verilecek protez, ortez, araç ve gereç bedelleri, bedeli kurumumuzca karşılanmayan ayakta tedavide hekim ve diş hekimi muayeneleri, Türkiye Halk Sağlığı Kurumu Merkez Laboratuvarları yani Refik Saydam Hıfzı Sıhha Laboratuvarları, tanı, tetkik ve görüntüleme merkezleri ve laboratuvarları ile diyaliz merkezleri ve Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı diğer özelleşmiş tedavi merkezlerinde ayakta tedavide sağlanan hekim ve diş hekimi muayeneleri, acil servislerde verilen yeşil alan muayenesi adı altında kurumumuza fatura edilebilenler hariç olmak üzere acil sağlık hizmetleri, sağlık raporu ile belgelendirmek şartıyla kurumumuzca belirlenerek sağlık uygulama tebliğinde yayımlanan, ayakta tedavide hekim ve diş hekim muayenesi katılım payı alınmayacak kronik hastalıklar listesinde yer alan kronik hastalıklarda, kişilerin bu hastalıkları ile ilgili uzmanlık dalındaki ayaktan muayeneleri, tetkik ve tahliller ile diğer tanı yöntemlerinde kullanılan ilaçlar, yatarak tedavilerde kullanılan ilaçlar, sağlık raporu ile belgelendirmek şartıyla sağlık uygulama tebliğinde yayımlanan hasta katılım payından muaf ilaçlar listesinde yer alan ilaçlar, tıbbi sarf malzemeleri ile sağlık uygulama tebliğinde katılım payı alınacak vücut dışı protez ve ortez haricindeki tıbbi malzemeler, kurumumuzca iade alınan tıbbi malzemeler, katılım payı alınmayan sağlık hizmetlerindendir.